Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu. Buyurun.
Genel Kurulu ve halkımızı saygıyla selamlıyorum. on yedinci maddede üniversitelerin Sağlık Bakanlığı oluruyla eğitim araştırma hastanelerine uzman göndermesiyle ilgili bir madde mevzu bahis. Ee, aslında siyasi e, eller girebilir. Bu e, maddede böyle bir risk var. Ee, üniversite ve eğitim araştırma hastaneleri mezledilmeye, birleştirilmeye çalışılıyor ama siyasi ellerle Sağlık Bakanlığı'nda e, kararlar alınabilir. Üniversiteden e, Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gidecek hekimlerle ilgili farklı kararlar alınabilir. Böyle bir risk olduğunu görüyoruz. Yine e, tip bir diyabet hastası çocuklarımızla ilgili bir gündem var. sıfır on sekiz yaş grubu e, çocuklarımızın sensör ihtiyacı halen karşılanmış değil. Çok büyük bir para değil. E, en az yirmi bin çocuk var ve bu çocukların hesap edildiğinde e, on e, milyar liralık bir e, bedel arz ediyor. E, ve e, bu da e, Cumhurbaşkanı'nın uçağının e, üçte birine denk geliyor. Hani üç yüz milyon e, dolarlık uçaklara sahip olan Cumhurbaşkanlığı'nın e, bir uçağı e, satılsa, halkın hizmetine sunulsa, onun e, yüz milyon dolarıyla sanırım e, bu çocukların ihtiyacı giderilmiş olur. Tip bir diyabet hastası çocuklarımızın sıkıntıları yıllardır giderilmiyor. S M A hastası çocuklarımızın sıkıntısı yıllardır giderilmiyor ve e, caddelerde e, S M A hastası çocukların anneleri, babaları e, ilacın temini için büyük bir e, gayret sarf ediyorlar. Kampanyalar düzenleniyor ve fakat çare bulunamıyor. E, düşünün, e, hesap ettik, e, yirmi bin çocuk yılda en az bir buçuk milyon e, kez deliniyor resmen, acı yaşıyor e, ve e, çok fazla bir miktar değil, e, on milyar T L'lik bir e, miktar e, bulunmadığı için, e, çocuklar için harcanmadığı için çocuklar acı çekmeye devam ediyor. Kabul edilecek bir durum değil değerli arkadaşlar. Yine hapishanelerde sağlıkla ilgili önemli problemler var.
E, bugün haber aldım. Sincan cezaevlerinde muayeneler artık SEGBİS'le olmaya başlamış. Yani Sabahat Tuncel vekilimiz, eski vekilimiz bize iletti. E, muayenenin SEGBİS'le olması da olacak bir iş değil ve bu konuda yetkililerden bir açıklama bekliyoruz. Bize gelen e, ileti bu şekilde. SEGBİS'le muayene e, dönemine geçtik ve olacak bir iş değil gerçekten arkadaşlar. Kabul edilecek bir durum değil. E, SEGBİS'le zaten yargılamalar da çok sıkıntılı. E, şu anda anladığımız kadarıyla SEGBİS'le muayene dönemine geçilmiş durumda. Yine e, Kocaeli milletvekili olarak Kocaeli'ndeki sağlıkla ilgili sorunlara da değinmek isterim. Kocaeli'ndeki hastaneleri ziyaret ediyoruz ve yakından takip ediyorum verilen hizmetleri. Özetini söyleyecek olursam, e, bir hastane için Kocaeli'nin e, merkezinde, ilçelerindeki tüm hastaneler atıl duruma getirilmiş halde. E, üçte bir oranında, üçte iki oranında atıl hale getirilmiş kimisi. Kimisi kapatılma noktasına getirilmiş. Ee, ve tek bir hastane işlev görsün diye. Kocaeli Şehir Hastanesi işlev görsün diye. Müteahhitin Hastanesi işlev görsün diye e, böyle bir e, çalışma yapılıyor. Kocaeli Şehir Hastanesi yapıldı. Oraya gidecek bir tramvay hala e, hizmete girmiş değil. E, çok büyük eksiklikler var Kocaeli'nde sağlık alanında. Halen amatemler ve çematemler bitirilmiş değil. Olacak bir iş değil. Uyuşturucu e, salgınının devam ettiği, gençlerin uyuşturucudan kurtulması gereken e, bir zaman diliminde Kocaeli'nde büyük bir beceriksizlik yaşanıyor. Amatem, çematem güya bitirilecek deniliyor ve e, uzun bir süredir hizmete giremiyor. Yok efendim elektrikle ilgili, trafoyla ilgili sorunlar var deniliyor. E, bir sürü başka mesele var. E, Kocaeli Halk Sağlığı Laboratuvarı e, kapatıldı ve halen etkin değil. E, ta Gebze, Darıca, Çayırova,
Buyurun, buyurun tamamlayın.
İzmit'e gelene kadar e, bir sürü hastane atıl durumda. Çayırova Devlet Hastanesi yıllardır yapılmayı bekliyor. Aylardır söylüyoruz. Hala temeli kazılmış bir çukur halinde bekliyor. Özel hastanelerin işleri tıkırında, gayet güzel iş yapıyorlar. Halk hizmet alamıyor, sıra alamıyor. Çok e, yoğun bir şekilde sıra alamama, randevu alamama sıkıntısı var. Çünkü uzman sayıları azaltılmış durumda. Kabul edilecek bir durum değil arkadaşlar. E, tek bir hastane için yapılıyor bütün bunlar. E, bunu kabul etmek mümkün değil. Aynı zamanda Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne de gidecek olursanız bir otuz yıl önceki e, Kocaeli kapasitesine göre yapılmış olan hastanenin artık yeterli hizmeti veremediğini, sabah ve akşam saatlerinde e, trafik e, Ve insan kalabalığı yüzünden ana baba gününe döndüğünü görüyorsunuz. E, hizmetin aksadığını görüyorsunuz ve Kocaeli Üniversitesi kampüsü